Evet, mol kavrama çalışması yapacağız şimdi. Bir tane sorumuz var. Aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır diye sormuş. A şıkkı mol atom veya moleküllerin sayılarını ifade etmek için kullanılır. Bu ifade doğru. Taneciklerin sayılarını ifade etmek için kullanıyoruz. Karbon 12 izotopu IUPAC tarafından referans atom olarak seçilmiştir. Doğru. Ders anlatımımızda bunu söylemiştik. Avogadro sayısı kadar atom 6, 0, 2, 10 üzeri 23 tanedir. Buna Avogadro sayısı diyorduk hatırlarsanız. Doğru. Mol kavramı yalnızca atom ve moleküller için kullanılır. Arkadaşlar her ne kadar mol kavramı bir kimya terimi olsa da ve genelde molekül ve atomlar için kullanılsa da tıpkı deste düzine gibi aslında bir sayı çokluğu ifade ettiği için herhangi bir şey için kullanabiliriz. Yani bir mol kalem dediğiniz zaman da yine o 6, 0, 2, 10 üzeri 23 tane kalem anlamına geliyor diyelim. Avogadro sayısını Na ile gösterildiğini zaten söylemiştik. Peki bu sayıyı sık sık kullanacağız arkadaşlar. Her defasında 6, 0, 2, 10 üzeri 23 olarak uzun uzun yazmayacağız. Bir yerden sonra artık kısaca Na diye yazmaya başlayacağız. Yani soldaki büyük N indis olarak büyük A şeklinde yazmaya başlayacağız. Bilginiz olsun. Mol tanecik sayısı ilişkisiyle devam edelim. Arkadaşlar daha öncesinden şöyle bir tablo göstermiştim size. Bu tablonun sol tarafıyla şu an işlem yapacağız. Yani mol ile tanecik sayısı arasındaki ilişkiye bakacağız. Bakın orada bir tane formül var. N eşittir N bölü Na. Biz bu formülle alakalı işlemler yapacağız şimdi. Mol sayısı aşağıdaki formülle hesaplanabilir. N eşittir N bölü Na. Burada N sayısı yani küçük n harfinin mol sayısı olduğunu daha önce söylemiştik. Büyük N harfi ise tanecik sayısı ve Na da Avogadro sayısı yani mol sayısı olarak geçiyor arkadaşlar. Peki bu formülü kullanabileceğimiz örnek bir soruya bakalım arkadaşlar. 0,2 mol karbondioksit gazının içerdiği molekül sayısı aşağıdaki şekilde bulunur. N eşittir N bölü Na formülünü kullanacağım. Burada N dediğim şey 0,2 mol. O zaman N yerine 0,2 yazabilirim. Na dediğim şey zaten daha öncesinden öğrenmiştik. Avogadro sayısı. Demek ki ben burada neyi bulmaya çalışıyorum? Büyük N harfini yani tanecik sayısını bulmaya çalışıyorum. Soruyu okuduğumuz zaman zaten bize molekül sayısını soruyor. Molekül sayısı dediğimiz şey işte bu büyük N harfi. Peki verilenlerine koyduğum zaman 0,2 eşittir N bölü Avogadro. Buradan N ifadesi 1,02 pardon 1,204 10 üzeri 23 tane olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.